Getir. Bekle, otur. Otur. <laughs> Mali buraya gel. Buraya gel. Otur. Otur oğlum. Şşt. Stop. Stay. Stop. Hayır. Kim oğlum? Kim oğlum? Mali. Kim oğlum o şişe? O şişe kim annem? Isır onu. Isır. Isır annem. Isır. Ya. Tamam dur. Bekle. Gıcık. Tasmanı. Tasmasını ne yaptım ben bunu şimdi? Mali ile sabah kudurmacılıkları. Aa, tasmasını ben ne yaptım bunu? Hı, buradaymış. Hey başım. Hey arkadaşlar. Mali ile Paşa iyi anlaşıyor. Yani mesela tuvalete çıkarken ikisini birlikte çıkartıyorum. Kuduruk kurt. Eyvah, inekler geldi. Mali inekleri görmeden ben Mali'yi hemen bağlayayım arkadaşlar. Yoksa Mali görse şişeyi mişeyi de dinlemez. Direkt saldırır ineklere. Çünkü o konuda şey yok. İstisnası yok. Biliyorsunuz hayvanlara çok zıt ve inek de tam telin dibine gelmiş. Şöyle uzun otlar var. Onlardan dolayı Mali görmüyor şu an onları.
Ya ben de son anda fark ettim. Ta telin dibine gelesiye kadar çok uzaktaydılar çünkü arkadaşlar. Bakın şimdi Mali'nin size tepkisini çekeceğim. Tabii ne kadar çekebilirsem, Mali birazcık kuturuk biliyorsunuz. Tamam. Tamam. Bakın şimdi. Bakın. Hop gördü. Şşt, tamam tamam sakin. Tamam Mali tamam. Hop tamam. Tamam sakin ol. Tamam dur. Şşt. Şurasından tutacağım. Tutamıyorum. Ama ben götüreyim. Şşt, tamam sus tamam. Tamam hayır. Tamam lan. Dur. Tamam. İşte gördünüz arkadaşlar. İnekleri fark edince böyle. Buralar çok çamur. Şimdi bu beni ayı gibi çektirmeden ben bağıra bağıra götüreceğim onu, yoksa beni çektirecek. Dur. Dur Mali. Üstüme hep çamur yaptın anneciğim. Dur. Yürü çabuk eve. Çabuk eve. Dönmeden. Hemen eve gidiyorsun. Yürü. Paşa da ona bağırdım zaten. Paşa buraya gel. Gel annem. Gel aşkım. Gördünüz arkadaşlar, Mali'nin tepkisi bu. Ve <laughs> beni de çok güzel çamur yaptı. Hep patileri vurdu. <laughs> Ya anneciğim. Sen niye bu kadar böylesin ya? Tamam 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 sakin. Dik Mali'yi hemen bağlamam lazım. Mali buraya gel. Mali buraya geliyorsun. Kıyıdan köşeden kaçmaya çalışıyor şu an. Ama yemeyeceğiz. Buraya gelir misin aşkım? Teşekkür ederim. Kulübe. Kulübe. Yes. Luna. Bakın arkadaşlar. Luna'nın mamaları bu. Bundan kaç tane bitirdik Allah bilir. Bakın her yerde. Konserveler. İyi yerine geç, bağlayacağım, mama vereceğim sana. Arkadaşlar önce sabah turlamaları. Bakın hava yağmurlu tabii, Karadeniz bölgesi. Mali içeri geçer misin? Ee, sabah turlamaları. Yemek her zaman gezdikten sonra. Unutmayın bunu. Mali içeri geç çabuk. İçeri. İlk önce köpeği gezdiriyoruz. Sonra bağ yemeğini veriyoruz. Sıralama böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Neyse şimdi ben bunları bağlayayım. Yemlerini vereyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.